İşte maçın hakemleri sevgili seyirciler: Mustafa Öğretmenoğlu, Serkan Malkoç, Serdar Akçer, Ali Karatutlu da dördüncü hakem. Para atışı ve kale seçimi şu anda yapılıyor. Maçın başlamasına sevgili Cevdet Ünüvar çok az bir süre kaldı. Çok kısa bir şekilde maç öncesinde neler bekliyoruz? Maç öncesi programımızda konuştuğumuz gibi gollü bir maç bekliyor musunuz gerçekten?
Evet, kaleci olarak da iki takımın tecrübeli kalecileri var. Gerçekten çekişmeli bir maç
Evet.
söyleyebiliriz.
Dördüncü hakemden bu arada tamam işareti geldi. Maç başlamak üzere. Mustafa Öğretmenoğlu ilk düdüğü çaldı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Eren'i de ceza sahasında görüyorum. İki stoperi Elazığspor'un. Dakika 4 oldu. Kangele kale alana doğru geliyor top. Salih bu arada, Salih'e çarpan top korner. Cavit İmamverdiyev bu arada out kararı geldi.
Aslında kornerdi.
Dördüncü dakika içindeyiz. 0-0'lık eşitlik var. Sevgili seyirciler, Hedef Süper Lig programı 0-0'da ekranlara gelecek TRT Spor'da. Hayri Ülgen ve Sadık İlhan, Birol Reçber'in sunduğu Hedef Süper Lig programında haftayı değerlendirecekler. Bu arada Elazığspor atağı. Mehmet Çakır top istiyor. Şimdi sert vuruş İlker. İlker Avcıbay. İşaret geldi. Sertan dokunacak. Dokundu. Muhammed geliyor. Muhammed vuruyor üstten dışarıda. Onur Güney. Tekrar Onur. Muhammed Ali. Eren. Uzun mesafeli bir pas ve bu kez yine tehlikeli bir noktadan en direkt serbest vuruş kararı Kangele.
Çok tehlikeli.
Hayır.
Yok, orada offside.
Bir offside bayrağı kalktı. Biz tabii anlatım pozisyonumuz fiziki
Sanıyorum öncesinde offside kararı verdiği için.
çizgi hakemini görmekte çok güçlük çekiyoruz. O bayrağı biraz geç gördük. Faul sandık ama bir offside kararı söz konusuydu.
Evet.
En direkt serbest vuruşta başladı oyun. Ümit Özat görüntüde, Elazığspor Teknik Direktörü. Salih. Tempo biraz yükseldi. Ameobi hareketlendi. Ameobi kaleci. Kale boş. Köksal. Köksal vuruyor. Onur Güney. Müthiş bir pozisyon. Taç atışını Gaziantep Büyükşehir Belediyespor kullanacak. Ufuk. Muhammed. Muhammed. Muhammed de ayağından biraz fazla açtı. Top oyun alanında mı? Top ağlara ve gol! Evet, golü verdi maçın hakemi.
Evet.
Çok ilginç bir gol oldu.
Niye beklediler?
Çok ilginç bir gol oldu. Yardımcıyla göz göze geldi. Mustafa Öğretmenoğlu topun dışarıdan çevrildiği şeklinde düşündü.
Aslında dışarı çıkmadı. Ben de şaşırdım. Yani niye bıraktılar diye.
Yardımcıya baktı. Tereddüt gösterdi Mustafa Öğretmenoğlu. Ardından da golü verdi. Tekrar tekrar izleyeceğiz. Elazığ Sporluların itirazı var. 19.
Şimdi ağır çekimde de görülecek.
dakikada 1-0 önde Gaziantep Büyükşehir Belediyespor.
Gerçekten Elazığsporlu oyuncular bir an oyundan koptular. Pozisyonu takip etmediler. Dışarı
Evet, şu anda tekrar izliyoruz. Muhammed top çıktı mı çıkmadı mı tartışmalarının rahatlıkla yapılabileceği bir pozisyonda Ameobi de bakın öylesine vuruyor topa.
Ameobi de yani top boşa gitmesin diye dokundu ama
Ameobi'nin kaydettiği gol, evet. İlginç bir gol oldu. Orada sarı kartlar da var. İtirazlar yoğun bir şekilde sürüyor. Mustafa Öğretmenoğlu önce tereddüt geçirdi. Karşı tribünler önündeki yardımcısıyla göz göze geldi. Onun bayrağı kalkmadı. Yani bayrak derken tabii topun dışarıdan çevrildiğini belirten bayrak kalkmayınca golü verdi. Ameobi de belki de kariyerinin en rahat gollerinden birine imza attı.
herhalde lig tarihimizin de en ilginç gollerinden birisi olmaya aday bir goldür.
Kesinlikle. Tekrar izliyoruz. Belki bu açı fikir verebilir bize. Topun çıkıp çıkmadığıyla alakalı şunu söylemek lazım. Tamamının çizgiyi geçmesi gerekiyor.
Evet.
Ya öylesine dokundu.
Oyuncular dursa bile vurur, sarı kart görür falan.
Evet. Evet.
O içgüdüyle vurdu.
Bir oyuncu değişikliği var. Elazığspor'da erken oyuncu değişikliği.
Erken bir oyun.
Birol Hikmet oyuna giriyor. Hakan oyundan alındı. Mehmet Çakır. Deyomi'den kurtardı topu Mehmet Çakır. Kaleye baktı. Mehmet vuruyor. İlker. 37. dakikadayız. 1-0 önde oynuyor Gaziantep Büyükşehir Belediyespor. Şimdi Kangele çevirdi topu arka tarafa doğru. Kaleci İlker kaçırdı elinden. İmam Verdiye vuruyor ve topu ağlarda gol. Cavit İmam Verdiyev topu ağlara gönderiyor.
İlker'in büyük hatası var.
Azeri oyuncu İlker'in tabi bu tecrübede bir kalecinin bu hatayı yapmaması lazım.
Evet, yani bu kadar tecrübeli bir kalecinin tuttuğu topu bırakması, sanıyorum az önceki sakatlık pozisyonu hala İlker'i kendine getiremedi.
Dakika 38. Tekrar izleyelim. Oyun devam etti bu pozisyonda. Kangele çevirdi. Cavit İmam Verdiyev İlker elinden kaçırınca sert bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Servis yaptı abi.
Yosef Çınar'ın da çabası yetersiz kaldı. Durum 1-1. Kangele burada ortayı yaptı arka tarafa doğru İlker. Elinden kaçırıyor. Cavit İmam Verdiyev. Yosef Çınar'ın çabası yetersiz kaldı.
İkinci duraklama dakikası içindeyiz. Şimdi iyi bir vuruş gelmiyor. İlker. Her an ilk 45 dakikanın son düdüğünü çalabilir dedim. Mustafa Öğretmenoğlu ve öyle oldu. Evet, ikinci 45 dakika başladı. Bakalım ikinci yarıda neler olacak? İki takıma da başarılar diliyoruz. Bu arada Süper Lig'de devam eden bir mücadele. Kayseri Erciyesspor 0, Galatasaray 2. Bu arada İmam Verdiyev son çizgiye indi. İmam Verdiyev ve kaleci İlker korner.
Müthiş indi.
Gerçekten müthiş indi ve o Kangele sağ kanattan geliyor Elazığspor. Orta içeriye gol çizgisine paralel geçti. Cavit İmamverdiyev. Erkan karşısında Cavit çevirdi. Her şeye rağmen çevirdi. Zor pozisyondu. Eren, Murat, Muhammed Ali. Murat Kayalı şimdi topu aldı. Önü boş. Sol kanada doğru gönderiyor. Bayrak havada, offside. Offside bayrağı kalktı. Maçta 52. dakika oynanıyor sevgili seyirciler. Sağ kanatta hareketlenen İzzet. İzzet, Mehmet Çakır tekrar İzzet'in koşu yoluna. İzzet geliyor. İzzet son çizgiye indi. İzzet çevirdi İzzet. Top oyun alanında ve şimdi uzaklaştırıyor Yosef Çınar. Bir oldan sekti. Sertan'a pas oldu. Sertan götürüyor topu sağ kanata Ameobi. Offside yok. Bayrak kalkmadı.
Nefis bir pas attı.
Ameobi içe doğru kat etmeyi düşündü Ameobi. Bir şey yok diyor hakem. Penaltı beklentisi var ama oyun devam ediyor. Az önceki pozisyonu tekrar izleyelim. Ameobi, bayrak kalkmadı, oyun devam etti.
Sertan nefis bir pas attı burada.
Elazığspor serbest vuruşu kullandı. Bilika, top ağlarda gol. Bilika'nın attığı gol top ağlara gidiyor. 2-1 oldu durum. Bilika 70. dakika. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor 1, Elazığspor 2.
Bugün enteresan gollerin günü oldu.
Rahat pozisyonda kaldı Bilika. Ve Kangele de o noktaya iyi bir top attı. Tekrar izleyeceğiz tabii. Tekrar izleyelim bakın Kangele.
Direkt adrese pas.
Bilika vurmasa arkasında Cavit İmamverdiyev boş.
Evet.
Mehmet Nas.
Evet.
Mehmet Nas'ı ben de tahmin etmiştim. Mehmet Nas'ın numarası işaret edildi.
Bugün çok etkili.
Mehmet Nas oyundan alınıyor. Javadov oyunda.
Salih. Yosef Çınar şimdi ceza sahasına doğru Ameobi yükseldi. Kafayı vurdu, gol! Top ağlarda gol Ameobi. Şola Ameobi. Durum 2-2 oldu 74. dakika.
Karşılaşma bizi bekliyor dedik ama evet, iki takım da bayram tatiline erken girmişler yani.
4 golü de bulduk bu arada. Sertan, Deomi. İçimden bir ses kalan dakikalarda gol ya da goller olabileceğini söylüyor.
Evet.
Mehmet Çakır. İyi döndü Mehmet Çakır. Geriye doğru Kangele. Kangele. Atak devam ediyor. Şimdi top kaleye gidebilirdi. Gerçekten çok şık bir vuruş. Ama yandan dışarı gidiyor top. Tekrar bakın izleyelim. Gol olsa çok güzel bir gol olurdu değil mi?
Evet.
Mehmet Çakır bu vuruşu yapan isimdi. Şimdi Muhammed. Muhammed Köksal. Köksal bu arada top kaleye gitmiyor, evet. Salih ceza sahasına doğru Ameobi yükseldi, indirdi. Köksal vuruyor, üstten dışarı gidiyor. Ameobi yine iyi servis yaptı.
Mükemmel, mükemmel bir kafasıyla.
Sağ ayağıyla havalandırdı topu. Arka tarafa doğru Erkam. Erkam iyi bir orta gol getirebilir mi? Erkam şimdi havalandırıyor. Savunma karşıladı. Eren. Ömer savunmasına yardıma geldi. Ve şimdi bir ani atak şansı. 4 dakikalık kayıp zaman tamamlandı. Kangele geliyor. Elazığspor atağı. Kangele. Salih. Karşı atak şansı Gaziantep Büyükşehir Belediyespor adına. Her an maçı bitiren düdüğü çalabilir Mustafa Öğretmenoğlu. Muhammed. Şimdi orta ceza sahasına doğru. Ameobi'den önce savunma Eren'le karşılıyor. Hacıyev. Rahman Hacıyev. Salih topu aldı. Salih. Salih kaleye baktı. Salih. Salih vuruyor. Top dışarı gidiyor. Ve son düdük geldi Mustafa Öğretmenoğlu'ndan. Maçın sonucu Gaziantep Büyükşehir Belediyespor 2, Elazığspor 2.